Arkadaşlarım hepinize merhabalar. Nasılsınız? Karşınızda yepyeni Fashionistas Ken bebekleri. Hazır mısınız? Arkadaşlar öncelikle çok heyecanlıyım. En çok bu ve bunun için. Çünkü daha önce bu tarz bir bebeğim olmamıştı. Ee, şimdi hepsini çıkaracağım arkadaşlar kutusundan. Tam dört adet bebek tanıtacağım. Ama kıyafetlerini Barbie'de giydirir miyim bilmiyorum. Zaman kalırsa giydireceğim arkadaşlar. Öncelikle bebeklerimi hemen çok hızlıca tanıtmak istiyorum. Çünkü çok ama çok heyecanlıyım. Hemen şimdi kutularından kurtaralım onları. Evet arkadaşlar, hepsini çıkardım. İlk olarak en çok merak ettiğim bebeği incelemek istiyorum. Her zamanki gibi en merak ettiğimi ilk başta inceliyorum. Evet, bu eflatun saçlı bebişimiz. Gerçekten farklı. Bu sanırım Asyalı bir bebek arkadaşlar. Keşke saçlarının gerçek saçtan yapsalar daha değişik olurdu diye düşünüyorum. Evet, bu arkadaşımızın e, vücudu ufak arkadaşlar. Kıyafetleri Barbie'de tam olarak olabilir diye düşünüyorum. Çok harika olur hatta. Arkadaşlar e, deneyeceğim. Barbie'de hepsinin kıyafetini deneyeceğim. O kararı aldım şimdi az önce. Çünkü e, merak ediyorum ben. <laughs> Duramam, denerim yani. E, gömleği bu şekilde ekoseli. Farklı güzel bir gömleği var. Çok beğendim ve cebi baskı değil arkadaşlar. Gerçekten cep dikmişler. Bu on puan aldı demek bizden. Pantolonu da bu şekilde. Ayakkabıları da böyle. Evet, çok güzel siyah Ken yazıyor. Bu bebeğimiz böyleydi arkadaşlar. Boyuna bakacak olursak şöyle bir kıyaslayalım. Boyu hafif bir santim falan daha kısa diğer Kenlerimizden. Ee, bu Ken'imizi oturttuktan sonra diğer çok merak ettiğim Ken'de sıra. Şöyle. Evet. Bu Ken'imiz. Saçları çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim tarzına. Bakar mısınız? Çok hoş duruyor. Bence çok havalı bir Ken bu arkadaşlar. Evet, kazağı çok güzel. Bunu da Barbie'lerimde çok merak ediyorum ama bu bayağı bir kaslı bir Ken arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok yapılı. Gerçekten çok fazla yapılı. Evet, şu hani çıkmıştı ya sarı üzerinde New York yazılı bir siviti vardı. O onun vücudu gibi aynı. Mor bir tane şort giydirmişler arkadaşlar. Ayakkabıları da bu şekilde. Bu ayakkabılardan setten çıkmıştı bize. Yüzü de böyle arkadaşlar. Şimdi onu da tutturuyorum. Evet, daha sonra bu Ken arkadaşlar, bu pantolonu Barbie'de çok merak ediyorum. Nasıl olacak? Yüzü bu şekilde arkadaşlar bu Ken'imizin. Tam böyle şey, boyu bayağı bir kısa. Hani kıyaslayacak olursak bundan da kısa gibi geldi bana ama bir bakalım. Ee, aslında omuzdan aynı gibidir ama bunlar aynı herhalde. <laughs> Aynı gözüktüler gözüm ama nedense elime alınca bu daha böyle zayıf kısa gibi geldi bana elimde. Ee, belki kıyafetlerinden dolayıdır. Ee, bu şekilde arkadaşlar saçları arkası da şöyle. Ee, dediğim gibi bu pantolon Barbie'ye çok yakışır. Barbie'de kombinleyeceğim. Ayakkabıları böyle. Daha önce böyle bir Ken ayakkabım hiç olmamıştı. Bu yüzden çok beğendim ayakkabılarını.
Yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Bu da herhalde Barbie'lerimden bir tanesinin erkek arkadaşı mı olur yoksa bir Chelsea'lerden birinin babası mı olur tam bilemiyorum. Onlardan bir aksesuar çıkmadı arkadaşlar. Bu Ken'imizden gözlük çıkıyor ama. Hemen deneyelim. Ben hep şeyi merak ediyordum. Ken'in gözlüğü Barbie'ye olur mu? Nasıl olur şey olarak? Şimdi ona bakacağız birlikte. Bence boyut olarak bir fark yoktur. Aynı olur diye düşünüyorum. Evet, bu Ken en havalı Ken arkadaşlar bence aralarında. Ee, bir havası var çünkü. <laughs> yüz yirmi dokuz numaralı Ken'le aynı arkadaşlar. Şöyle göstereyim isterseniz. Sadece kıyafeti farklı. Yani bu yüzden kaç tane oldu benim bilmiyorum. yüz yirmi dokuz numaralı Ken'i o yüzden arkadaşlar açmadım da tanıtmadım da. Çünkü e, bu yüzden benim çok fazla oldu. Ayakkabıları turuncu, e, şortu beyaz, gömleği var bu şekilde. Arkadaşlar kızım geldi, mola veriyorum. Evet, gömleğinde arkadaşlar böyle karpuz desenleri var. Çok güzel. Yaz, yaz bebeği tam. Yazın çıktığı için olabilir. Ee, ve şortu da şu şekilde pembe. Çok güzel gerçekten. Ayakkabıları da böyle tam yazlık ayakkabı. Şu şekilde. Gerçekten çok e, yakışıklı ve hoş bir babamız. Baba yapmayı düşünüyorum bu Ken'i de arkadaşlar. Şimdi isterseniz e, hem kıyafetleri deneyelim hem bu gözlüğü deneyelim. Barbie'de nasıl oluyor? E, daha sonra videomuzu bitiririz inşallah. Evet arkadaşlarım, Ken'imizin pantolonun duruşu çok güzel değil mi? Bayıldım ben. Çok hoş duruyor. Tam Barbie'ye göre yapılmış gerçekten. Çok beğendim. Bu şekilde ayakkabı da giydirelim. Evet arkadaşlar, böyle harika durdu. Çok beğendim. Bu pantolonu çok fazla, çok sık kullanırım diye düşünüyorum. Şimdi hemen vakit kaybetmeden diğer e, şu gömleği de denemek istiyorum. Ve arkadaşlar karşımızda kızımız. Gömlek gerçekten çok yakıştı. Gözlük Ken'in gözlüğü. Dediğim gibi bir fark yok. Barbie'ye de çok güzel oluyor gözlükler. Kullanılabilir yani. Gömlek de böyle şortla giydirdim arkadaşlar. Kot şortla. Hatta şöyle var ya, göbeğini böyle hafif bir açık falan yapsak. Şu şekilde bir şeyler olsa daha tarz olur diye düşünüyorum. Şöyle. Daha hoş olmadı mı? Çok ben bayıldım. Elini düzeltelim. Şu şekilde. Gerçekten çok hoş oldu bu gömlek. Tahmin ettiğim gibi çok yakıştı. Çok yakışır diye düşünüyordum çünkü zaten. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen şu gömleği de deneyelim. Bu gömlek de çok güzel yakışacak. Bu şort Barbie'ye olmaz arkadaşlar. Arkadaki de olmaz ama arkadaki sivit de çok güzel olur. Ay hangisini? Önce siviti deneyelim çünkü siviti de çok merak ediyorum. Ve arkadaşlar tahmin ettiğim gibi harika yakıştı. Çok güzel oldu. Şöyle tek omzunu düşük kullanırım ben bu sivitin. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Kolunu şöyle kıvırır kullanırım. Gerçekten çok hoş durdu. Şöyle de kullanabiliriz. Evet, gözlüklerimiz nerede?
Evet arkadaşlar, nasıl oldu? Çok güzel oldu, öyle değil mi? İnanılmaz tarz oldu arkadaşlar Barbie'miz. Çok beğendim. Ee, şimdi hemen diğer tişörtü de deneyelim. Evet arkadaşlar, bu gömlek de böyle oldu. Bu da çok hoş durdu. <laughs> Komik durdu. Evet, karpuz güzeli seçildiğinde giyinilebilir. <laughs> Ama hoş durdu gerçekten. Ben böyle bu desenleri çok seviyorum aslında. Yazlık yerlerde e, giyinildiğinde çok hoş duruyor. Bu da böyle ama bence Ken'e daha çok yakıştı bu tarz. Çünkü Barbie biraz, bu biraz daha erkek deseni, öyle diyeyim. Evet arkadaşlar, bu da diğer e, papyonlu gömlek. Görmenizi istedim. Bunu giydiririm arkadaşlar Barbie'ye. Çünkü e, hatta pantolonuyla takım olarak da giydiririm. E, maskülen giyinme tarzı hani seven arkadaşlar beğenebilir diye düşünüyorum. E, böyle bir kombinde de giydirebilirim yine. Farklı durdu. Bence güzel durdu. Kötü durmadı. Hoş durdu hatta. E, şimdi isterseniz son olarak bir şey daha deneyeceğim. Evet arkadaşlar, bu da diğer zayıf Ken'imizden çıkan pantolon. Bu da hoş durdu. Kötü durmadı. Ama cırt cırtını biraz daha şöyle yapmamız gerekecek. Şöyle düşük bel olsa tam olacak. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir kombin. Miau. <laughs> Güzel oldu değil mi arkadaşlar? Ben bu Ken'leri çok sevdim. Çünkü e, kıyafetleri Barbie'de çok yakıştı. Öyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Çok beğendim ben. E, hepsini de denedik bir sürü. E, bakayım bir kaldı mı? Kalmadı arkadaşlar. Hepsini, olabilecek kıyafetlerin hepsini denedik. Sadece bu Barbie'nin şey bu Ken'in şortuyla e, şu Ken'in şortunu denemedim arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz olmuyor Barbie'ye. Bol oluyor. Hoş durmuyor. Bu yüzden bir tek bunları denemedim. E, geri kalan hepsini denedim. İsterseniz kendilerime e, yeniden giydirip o şekilde veda edeyim. Evet arkadaşlar, kıyafetlerinin hepsini denedik Barbie'de. En çok beğendiklerim arkadaşlar bu gömlek, şu pantolon ve bu sivit oldu. Gerçekten wow dedim yani, muhteşem duruyorlar. Ee, Ken olarak da arkadaşlar bunu ve bunu çok beğendim. Bu da güzel, farklı ama en çok bu Ken'i beğendim arkadaşlar. Ee, bu Ken zaten yüz yirmi dokuz numaralı Ken'in aynısı dedim ben. Ee, çok bir farkı yok. Ee, o şekilde bunlar yeni Fashionistas Ken'lerimiz arkadaşlar. Yeni Fashionistas bebişlerimiz de var. Onlardan da tanıtacağım arkadaşlar. Hatta çıkar yerdeyse göstereyim diyeceğim ama bulabileceğimi çok düşünmüyorum. Rastalı var arkadaşlar. Bir de esmer olan bir tane e, bebek var. Onu tanıtacağım arkadaşlar. E, bu şekildeydi arkadaşlar videom. İnşallah beğenmişsinizdir. E, Evet, bir sonraki videolarımda şöyle bir şey düşünüyorum. Bu rastalıyla eski seri rastalıyı hatırlıyorsunuzdur. İkisini birlikte açıp Ee, onu şu an bulamadım. Dönüşümlerini yapmayı düşünüyorum ama bu bebeğe hangi vücut olur tam bilmiyorum. Biliyorsunuz zencide sıkıntı çekiyoruz M T M'de. Çünkü M T M e, zencinin çok fazla koyu ten rengi bunlara göre. O yüzden uymuyor. Ee, bakalım ne yapacağım bilmiyorum. Ee, bu arada yüz beş numarada aklımda. Onu da çevireceğim arkadaşlar, dönüştüreceğim. Hepsi aklımda. Yazıyorsunuz bana ama gerçekten yetişemiyorum. Video çekmek benim için çok zor. Minnak bir kızım var çünkü. Ee, inşallah o biraz daha büyüyünce çok daha kolay çekerim diye düşünüyorum. Hatta birlikte çekeriz diye düşünüyorum. Bir sonraki Fashionistas bebeğim arkadaşlar e, şu olacak. Bu ve arkadaşlar ben bunun e, çilleri için e, kalem aldım. Kahverengi benek benek çil yapacağız arkadaşlar vücuduna. Bu yüzden bekleyin, bu dönüşüm çok harika olacak. E, çünkü bunun vücudunu çok seviyordum benli olduğu için, şey çilli olduğu için. Aynı çilleri vücudunu da yapacağız arkadaşlar. Bu yüzden e, çok orijinal ve güzel bir dönüşüm olacak. Takipte kalın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Umarım e, bütün videolarımı beğeniyorsunuzdur. En iyisini çekmeye çalışıyorum imkanım e, el verdiğince. Sizleri çok seviyorum. İnşallah YouTube yorumlara kapatmaz ve yorum yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Aşkla kalın. Şöyle en sevdiğim kere. <laughs> Görüşürüz.